Etkinliğin hayata geçmesini sağlayan Sayın Valimize, İl Kültür ve Turizm e, kıymetli. İyi ki varsınız diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Konuşmalarından dolayı milletvekilimiz Sayın Zeynep Yıldız Hanım hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Vasip Şahin Beyefendi'yi kürsüye, kürsü, kürsüye teşriflerini arz ediyoruz.
Sayın Milletvekilim, çok değerli mesai arkadaşlarım, vali yardımcısı kaymakamlarımız, değerli ATO Başkanımız, Belediye Başkanımız ve çok değerli Venezuela Büyükelçisi, hoş geldiniz, özellikle şeref verdiniz. Değerli belediye başkanları, misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün ikincisi düzenlenen Türk Mutfağı Haftası dolayısıyla ve bunu başlatan Emine Erdoğan hanımefendiye himayelerine aldıkları için özellikle hususen teşekkür ediyorum. Mutfak ve mutfak kültürü aslında kültürlerin çok belirleyici ve birbirinden ayrılamaz özelliklerinden birisidir, unsurlarından birisidir. Türk mutfağı da dünyadaki üç önemli mutfaktan birisi olması hasebiyle de bizim özel bir zenginliğimiz. Tabii biraz önce Ankara mutfağı ile ilgili e, konuşmacılar, vekilimiz, başkanımız, başkanlarımız ve il müdürümüz e, detaylı açıklamalar yaptılar. otuz bir tescilli ürünümüz var ama bunun çok daha fazlası aslında mutfağımızı, Ankara mutfağını temsil ediyor. Ki Ankara seksen bir vilayetimizden birisi ve bütün Türkiye'ye, hatta bütün Türk dünyasına baktığımız zaman bunun hesabını yapma imkanımız yok. Biraz önce Aşçılar Federasyonu Başkanımıza sordum. Ben de dedim şöyle bir bilgi var. Sadece çorba çeşidimiz iki yüzün üzerinde yok dedi. Bunu en az bin olarak söyleyin de biz sayısını henüz daha tespit edebilmiş değiliz. Bunu tespit etmek de çok mümkün değil. Dolayısıyla sadece çorbası bile binlerle ifade edilen ve diğer yemekleri, tatlıları, hamur işleri, et yemekleri, sebze yemekleriyle birlikte baktığınızda sayılamayacak derecede çeşidi olan çok zengin bir kültüre sahibiz. Bunun tabii bizim zenginliğimiz olmasının yanında kaynağına bakacak olursak aslında birçok sebebi var diye ben özellikle düşünüyorum. Bir defa biz Orta Asya'dan, Bozkır'dan, o Bozkır steplerinden getirdiğimiz bir mutfak kültürümüz var. Saygılarımı sunuyorum.